Akıllara zarar.
Bozkırların hakimi, yüzyıllardır varlığını sürdüren, cesareti ve asaletiyle diğer köpek ırklarından ayrı bir yerde olan kangal köpeklerini tanıtacağız bu içerikte sizlere. Kangal köpekleri yüzyıllar boyu Anadolu insanının canını, malını kötü niyetli insanlardan, çobanlara yarenlik yaparak koyun sürülerini kurt ve vahşi hayvanlardan korumuştur. Kangallar günümüzde hala da en sadık köpekler arasında yer almaktadır. Ancak günümüzde insanların daha büyük kangal köpeklerine sahip olma istekleri safkan ırkların dejenere olmasına sebep olmuştur. Özellikle fabrika, villa, çiftlik gibi büyük araziye sahip yerlerde bile alarm sisteminden daha etkin bir koruma ve tehlikeyi haber verme yeteneğine sahiptir. Safkan kangal ırkı günümüze kadar bozulmadan gelmeyi başarmış ırklar arasındadır. Yüzyıllar boyu Anadolu'da yaşayan kangallar günümüzde ticari kaygı amacıyla da kullanılmaktadır. Bu ticaret kaygısı öyle büyümüştür ki günümüzde kangallar ırkının getirdiği özelliklerden çok uzak şartlar altında üretilmektedir maalesef. İnsanların daha büyük ve ihtişamlı kangal köpeklerine sahip olmak istemesi safkan kangal ırkını malaklı ve alabaylı ırklarıyla çiftleştirmelerine neden olmuştur. Ne yazık ki bu çiftleştirmeler kangal köpeklerinin ırkını bozmaktadır. Safkan kangal köpeğinin nadiren bulunması ve fiyatlarının oldukça yüksek olmasının sebebi de budur. Kangal köpeği çok eski çağlardan bu yana varlığını sürdüren Türk bekçi köpeği olarak da bilinen bir köpek türüdür. Her ne kadar dev bir cüsseye sahip olsalar da fazlasıyla uysal, çocuklarla iyi anlaşan dost canlısı bir yapısı vardır. Zeki ve atik olan kangal köpeklerinin eğitimi de oldukça kolaydır. Adını ise Sivas ilinin Kangal ilçesinden almıştır. Bekçi köpeği olmasının yanında çoban köpeği olarak da adlandırılan kangallar bu ismi kurt gibi vahşi hayvanlara karşı koyun sürülerini koruma yetenekleri sayesinde almışlardır. Kangalların kökeni hakkında çok farklı görüşler bulunmaktadır. Bazı görüşlere göre kangal köpeğinin Avrupa kökenli olduğu savunulmaktadır. Bu görüşe göre M.Ö. 3000 yılında Balkanlardan Anadolu'ya gelen Orta Avrupalıların yanlarında getirdiği iri yapılı köpeklerin kangalların atası olduğu düşünülmektedir. Başka bir görüş ise kangalın kökeninin Dicle-Fırat arasında yer alan Mezopotamya yani bugünkü Irak bölgesi olduğunu ileri sürmektedir. Yapılan arkeolojik araştırmalar neticesinde bu bölgede yaşayan Babil, Asur, Akad ve Sümer gibi uygarlıklardan kalan duvar ve madeni eşyalar üzerinde köpek figürlerine rastlanmıştır.
Kangal köpeğinin kökeni konusunda diğer bir görüş ise bu köpeğin ilk kez Orta Asya'dan Anadolu'ya getirildiği yönündedir. Şu an geçerliliği en yüksek olan bu görüşe göre Orta Asya'dan göç eden Kanglı Türk boyu göç ederken yanlarında bu köpek ırkını da getirmiştir. Genel olarak çoban köpeği ve bekçi köpeği olarak nitelendirilen kangal köpeklerinin erkekleri 75 ila 76 santim, dişileri ise 66 ila 71 santim boyları arasındadır. Ağırlıkları erkeklerde 45 ila 68 kilogram, dişilerde ise 41 ila 59 kilogram arasında değişmektedir. Beyaz veya ten renginde olan tüyleri sert ve kalın yapıdadır. Kulakları siyah, kafaya yapışık ve üçgen biçimindedir. Vücutları gelişmiş ve kaslı olan kangalların çeneleri de oldukça kuvvetlidir. Dişileri yılda iki kez çiftleşme dönemine girerken erkek kangallar her an çiftleşmek için hazırdır. Kardeşler arasında asla çiftleşmemeleri ise kangalların spesifik özellikleri arasındadır. Kangal köpeklerinin en önemli ve belirgin özellikleri sahibine karşı aşırı sadakatli ve bağlı olmasıdır. Çocuklara karşı sabırlı, azarlanmaya karşı hassas olan kangal köpekleri zeki ve kolay eğitilmesi nedeniyle birçok kişi tarafından tercih edilen bir köpek cinsidir. Anadolu'da yüzyıllarca insanlarla birlikte yaşamış ve onları vahşi hayvanlardan korumuş olan kangal köpekleri yaşadığı yeri benimser, sahiplenir ve yabancılara karşı her daim kuşkucudur. Bu nedenle fabrikalarda, büyük villalarda veya çiftliklerde güvenliği sağlamak için bekçi köpeği olarak kullanılırlar. Kangal köpeği denince akla mutlaka gelen konulardan biri de kulaklarının kesilmesidir. Birçok hayvansever arasında tartışmalara neden olan bu konuya içeriğimizde kısa da olsa değinelim. Avrupa'da yasak olan kuyruk ve kulak kesiminin esasen hayvana hiçbir faydası yoktur. Çoğu kişi bunu sadece eski bir gelenek olması sebebiyle hayvanın güzel görünmesi için yapıldığını savunsa da bu konuya daha farklı bir bakış açısı getiren araştırmacılar da vardır. İçeriğimizin giriş kısmında bahsettiğimiz gibi kangalların en çok kullanıldığı alanlardan biri koyun sürülerini koruması için çoban köpeği olarak kullanılmasıdır. Kangallar konusunda yazılan bilgilere göre her sürüde bir dişi kangal köpeği bulunmaktadır. Dişiler ise kurtlara karşı oldukça duyarlıdır. Özellikle geceleri koyun sürülerine kurtlar saldırabilmektedir. Bu kavga sırasında kangal kurdun belini, kurt ise kangalın kulağını ve boynunu hedef almaktadır. Kulakları kopan kangal zayıf düşer. İşte bunu önlemek amacıyla kangallar daha 2-3 aylıkken kulakları kesilir. Boynuna ise hırlat adı verilen dikenli tasmalar takılmaktadır. Akıllara zarar ailesi olarak ve bir hayvansever olarak kulaklarının kesilmesini doğru bulmuyoruz. Sivas'ın dünya çapında tanınan kangal köpeği asırlardır varlığını korumaktadır. Çoban köpeği olarak da bilinen Bozkır'ın sahibi kangal köpekleri tehlike anında korkusuz ve acımasızdır. Ancak normalde oldukça uysal ve dost canlısı köpeklerdir.
İçeriğimizin devamında size evcil hayvanınızla ilgili birkaç tüyo vereceğiz. Evcil hayvanınızın sık sık tüylerini tarayın. Köpeklerin çoğu bundan hoşlanır. Ayrıca köpeğinizin tüylerini fırçalayarak hem kürkünün sağlıklı olmasına katkıda bulunursunuz hem de aranızdaki bağın gelişimine katkı sağlarsınız. Köpeklerin kürkü olması onların üşümeyeceği anlamına gelmez. Bu sebeple soğuk havalarda köpeğinizi dışarıda korumasız bırakmayın. Küçük ırk köpeklerin ve tüysüz köpeklerin özellikle kış aylarında üşümemeleri için köpek kıyafetlerine ihtiyacı vardır. Köpeğinizi yürüyüşlere çıkarmak için zaman ayırın. Günde en az 2 kez sizinle veya ailenizden bir başkasıyla dışarı çıkmasına olanak yaratın. Sadık dostunuza eğitim verirken emirleri el hareketleri ve jestlerle birlikte verirseniz öğrenmesi daha kolay olur. Köpeğinizin tasması her zaman boynunda olmalıdır. Tasmada da adı, sahibinin adı ve bir takım iletişim bilgileri bulunmalıdır. Sevimli dostunuzun size bağlanması için bolca birlikte zaman geçirmelisiniz. Köpeğinizin sürekli olarak pirelerden uzak bir yaşam sürebilmesi için düzenli olarak genel sağlık muayenesinden geçmesi gerekir ve bu konuda veteriner hekiminizin söylediği tüm tavsiyelere uymalısınız. Köpekler dişlerinizi gösterdiğinizdeki gülümsemeyi kendileri için agresiflik göstergesi olarak algılayabilirler. Beslenmesi için eğer metal mama kabı ve su kabı kullanıyorsanız soğuk havalarda kap donabilir ve köpeğinizin dili kaba yapışabilir. Aynı şekilde sıcak olan yaz aylarında ise metal mama kabı aşırı derecede ısınabilir. Bu durum dilinin yanmasına sebebiyet verebilir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Akıllara zarar bilgiler paylaştığımız bu kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.